Herkese selam. Engelli raporuyla ÖTV muaf araç satın alımında bütün kurallar değişti. Adeta her şey yeniden yazıldı. En çok dikkat çeken kısmı yerli üretimin bu şekilde desteklenmesi oldu. Çünkü engelli raporuyla 2025 yılından itibaren %40 yerlilik oranı olan araçlar satın alınabilecek. Durum böyle olunca Türkiye'de üretim yapan markaların modelleri ön plana çıkmış oldu. Yaşanan bu değişimin ardından satın alınabilecek otomobil sayısı da kısıtlanmış oldu. Bu otomobillere birazdan göz atacağız ama bu değişimle birlikte 5 yıl satamama durumu 10 yıla da çıktı. Engelli raporuyla satın alınan araç 10 yıl sonra satılabilecek, 10 yıl sonra bir başkası alınabilecek. Kurallar değişti, yeni düzenleme yapıldı. Peki artık 2025 yılından itibaren hangi araçlar satın alınabilecek? Bu arada bu resmi gazetede yayınlandı ve yürürlüğe girdi. Baktığım zaman Toyota Corolla Sedan engelli raporuyla satın alabilecek ideal araçlardan bir tanesi gibi görünüyor. Toyota CHR var. Küçük bir aile olarak kullanılıyorsa ve çok fazla ekipman gerekmiyorsa engelli kullanımıyla alakalı CHR'de dikkat çekici modellerden bir tanesi olacaktır. Renault Megane Sedan var biliyorsunuz. Hani büyük bagaj, geniş bir iç mekan falan gibi detayları var ama yüksek bir yapıda değil, sedan. Clio var ama çok fazla ilgi göreceğini düşünmüyorum. Çünkü biraz daha büyük araç daha fazla ihtiyacı yerine getiriyor. Bu konuda en çok ön plana çıkan modellerden bir tanesi Renault Duster olacaktır. Duster SUV karakteriyle raporla satın alabilecek araçlar arasında farklı bir yere kendini konumlandırıyor. Onun için Duster avantajlı olacaktır. Egea Sedan var mesela. O da büyük bagajlı, çok satan araçlardan bir tanesi. O da ihtiyaçlara gereken cevap verecektir. Egea Cross var mesela. Biraz daha SUV'a yakın alan araçlardan bir tanesi. Crossover dediğimiz araçlardan bir tanesi. O da biraz daha iyi ihtiyaçlara karşılık verebilecektir. i10 var mesela ama çok fazla ilgi göreceğini düşünmüyorum. i20 var. Renault Clio gibi olacaktır. Çok fazla tercih edilmeyecektir. Hyundai'de de Bayon var mesela. Küçük bir SUV olmasına rağmen en azından SUV beklentilerine cevap verebilecek araçlardan bir tanesi. Ülkemizde üretim yapan bir diğer marka Ford var. Ford'un modelleri ticari araç. Onun için ÖTV oranları çok yüksek değil. Bu nedenle tercih edilmeyecektir. Resmi gazetede yayınlanmasının ardından TOGG satın alınacak, TOGG satın alınabilecek falan gibi şeyler çıkmaya başladı. Ama herhangi bir ÖTV değişimi olmazsa TOGG'un engelli raporuyla çok fazla tercih edileceğini düşünmüyorum. Hatta satılmayacağını düşünüyorum. Çünkü TOGG'un hepimizin bildiği gibi ÖTV oranı %10. %10 ÖTV indirimi için bu tip bir tercih yapılmayacaktır. Ama ÖTV oranları 2025 yılında değişir. TOGG'un da daha yüksek ÖTV'li bir seçeneği karşımıza çıkarsa orada elbette ki satın alınabilecek modeller arasında yer alır. Ama şimdi TOGG T10X çok tercih edilecek bir araç olmayacaktır. Dediğim gibi %10 ÖTV'si olmasından dolayı, sadece %10'luk bir avantaj sağlayacak olmasından dolayı. BYD modelleri çok konuşuluyor. İşte fabrika bitince Onlar da satın alınabilecek diye. Ama BYD'nin de burada elektrikli ya da plug-in hibrit üreteceğini bildiğimiz için onda da bir ÖTV avantajı diğerleri gibi, yani %80 ÖTV avantajı olan diğer araçlar gibi olmayacaktır. Çünkü BYD'nin de en yüksek ÖTV oranlısı %30 olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.